Kalkacağım, ne yapacağım? Bilmiyorum kanka, ben hiç dolandırılmadım ki. Gel bakalım. Bir şey diyeceğim, ben kaykaya bineceğim. Tamam, ben burada zıplayacağım, benim etrafımda dön. Tamam. Oh, yatmak çok güzelmiş. Geliyorum. Vın vın vın. Usta şoför Pemavi bu zorlu engelden de geçerek dumanın yanına geliyordu. Usta şoför Pemavi. Efendim, birisi Pemavi mi dedi? Ve usta şoför Pemavi dumanın yanına gidiyordu. Efendim, biri duman mı dedi ya? Sanki biri Pemavi dedi. Sanki biri duman dedi. Ya. Hopi, hopi. Uyku numarası yapma küçük haylaz böcek. Kalk, görebiliyorum seni. Ya gözlerim de çok büyük, niye kapanmıyor ya? Neyse. Bir şey diyeceğim, gerçekten birisi bağırdı gibi. Hem de böyle küçük çocuk sesi gibi. Senin küçüklük sesine benziyordu. Duman diye bağıran da senin küçüklük sesine benziyordu. Kanka ne alaka? Asıl sana ne alaka? Ne oluyor şu anda burada? Yalnız bu park çok ıssız, ben korkmaya başladım. Ben de. Bir şey diyeceğim. O taş kafamıza nereden düştü? Hiçbir fikrim yok ama kesinlikle taşta bir şey olması lazım. Çünkü yani taş değil, belki de kar- kargoyu falan konuştuk ama kargoda ne olacak yani, dolandırıcılar gelip parkı mı bulacak? Olmayacak iş değil ama taştan şüpheli duruyor. Çünkü durduk yere kafamıza taş düştü yani ıssız adada. Yani ada dediğim park. Ve arkadaşları Tarçın da onların yanına gelmek istemişti ama Tarçın akraba ziyaretine gitti. Tarçın mı? Tarçın akraba ziyaretine gitti dedi birisi. Bir şey diyeceğim, gerçekten Tarçın şu anda akrabasının evinde. Bir şey diyeceğim. Bence bu bir şaka olmalı. Şaka olmalı şaka da şaka şaka yani. Bir şey diyeceğim Pemavi. Ben sanırım sesler duyuyorum. Ses mi duyuyorsun? Benim sesimdir o. Yani benim kadar güzel bir sesim var. Duyuyorsundur öyle. Hayır hayır, ben büyük sesi duyuyorum. Yetişkin gibi böyle. Nasıl yani? Benim sesimi yetişkine mi benzetiyorsun? Ya sen değilsin ya, sen değil. Burada başka kimse yok ki. İşte onu ne yapacağız? Ben korkmaya başladım. Of, ben çok korkuyorum şu anda. Düştüm be.
Ay düştüm. Ya bir şey diyeceğim. Bence biz eve gidelim. Ya ben eve gidelim bence ya. Çok şey olmaya başladım yani. Yani bence gel şu şeye oturalım. Banklara. Önce biraz banklara oturalım. Sonra eve gideriz. Ben bu tarafa oturacağım. Tamam, geliyorum. Ay bu ne? Oturulmuyor buraya. Bir şeyler düşme sesi geldi. Ne oluyor burada? Bir şey diyeceğim, ben bayağı korkmaya başladım ama ne oluyor burada? Of, bence ne yapalım ya, bulamadım. Niye düştük ya? Üzerime birisi oturdu gibi geldi. Benim de birisi benim üzerime oturdu ve itti böyle. Aynı his bana da geldi. Kanka. Söylüyorum. Bak. Hayat bize kriz anlarında ne yapmayı öğretti biliyor musun? Ben biliyorum, sen biliyor musun? Ben de biliyorum. O zaman aynı anda uygulayacağız. üç, iki, bir, kaçmayı! Birisi kaçmayı diye mi bağırdı? E, bir şey diyeceğim. Koşma sesleri falan geldi. Ve birisi de kaçmayı diye bağırdı. Ben bu taştan bayağı bir korkmaya başladım. Ya alt tarafı bir taş aslında ama yani... Dur ben taşı bir daha üfleyeceğim. Çünkü üfleyince bir şeyler oldu bunu.